Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. World Soccer Champs bölümüyle İstanbulspor'da Avrupa Süper Kupası finaliyle. En son biliyorsunuz orada kalmıştık. Karşınızdayız. Manchester City ile oynayacağız. En son kimi yendik lan biz? iki üç gündür video atmıyorum ya, unuttum. Manchester United'ı mı yenmiştik? Herhalde öyle bir şeydi. Ee, Zerato yetmiş sekiz gen tamam. Santrafor Jimenez birazcık yorgunmuş ama oynar arkadaşlar. Ee, kalecimiz her şey yerinde. Sol bekimiz yetmiş yedilik sol bekimiz var kardeşim. Carrasco burada. Onu buraya koyacağız tabii ki de. Başka başka yedeklerde önemli bir oyuncumuz var mı unuttuğumuz böyle? Yok arkadaşlar. Rezdeki duran oyuncularımız bile yetmişlik oyuncular görüyorsunuz. İşimiz çok zor. Süper Avrupa Süper Kupası finalinde e, Manchester City karşısında arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. İlk düdük şöyle basalım çalsın ve dakika bir Manchester'ın hata bir arkadaşlar. Umarım of Rafinha'nın ayağından mükemmel aldık. Evet, ikinci atak. Takdir edersiniz ki yine Manchester City'den arkadaşlar. United diyorum. Oha. Haaland'ın şutuna bak. Alevli malevli gitti. Dakika altılarda yedik golü. Abi biz bir dakika ne oynuyoruz biz şu an? Biz şu an ne oynuyoruz baba? Abi iki sıfır. Adam bizi parçalayacak. Basınç yüksek, defansif değil abi ya. Yanlış çıkmışız abi. Yanlış çıkmışız arkadaşlar. Dengeli olacak abi bak. Dengeli olacak. Yanlış yaptık yani. iki sıfırdan sonra dengeli alsan ne olur? Hay abi. Tamam be. Zelusa. Oynayacağım lan hadi. Buradan çevireceğim bakalım. Ama ben size şöyle söyleyeyim. Baktım maçı kaybediyorum. Ben oyundan çıkar bir daha girerim abi. Ben bunu saymam. Yanlış taktik bu. Evet, iki bir için geldik. Şuraya pas. Bir, bir tık dön baba. Bir tık dön. Bak bir tık döner misin kardeşim? Vur şuradan. İşte bu. Santiago Jimenez. Farkı bire indirdik kardeşim. Dengeli ve yüksek basınç. Başta böyle başlasaydık belki de bir sıfır biz öndeydik. Belki de bir birdi. Kaleci. Aman aman aman. İlk yarı iki bir en azından. İkinci yarı bakalım. Takımda yorulanlar var. Jimenez bayağı yorulmuş. Haydi iki iki olsun, şeye gitsin abi. Penaltılara gitsin en azından ya. Penaltılarda iyiyiz. Bu oyunda penaltılarda iyiyiz abi. Kapatın abi. Uzaklaştırın. Hincapié mükemmel. Haydi abi bir tane daha atak bizde. Hadi. Çok güzel değerlendireceğim bak. Ver şu fırsatı ya. Ver şu fırsatı kardeşim ya. Ver şu fırsatı ya. Mükemmel kaydık be. İşte bu. Dakika yetmiş. iki iki, iki iki için geliyoruz arkadaşlar. Bir geri pas. Şuna versek. Eyvah, kaptıracağız. Hocam şu Zerato'yu durdurma baba. Zerato'yu havadan atar mısın? Attık. Zerato gel kardeşim. Bir adım geri. Eyvah. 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 Çok güzel değerlendireceğiz dedik. Abi atsak iki iki ya. Atsak iki iki hadi. Son saniye hadi bir tane.
Abi adam geliyor ya. Hala Manchester geliyor kardeşim ya. Bak. Olaya bak bak. Kaydık Allah'tan kaydık, kaymasak onu da atacak adam. Vallahi onu da attı. Yok ben bunu saymam. Ben bunu saymam abi. Ben bir daha oynayacağım. Bir daha oynayacağım arkadaşlar. Bastım. Böyle bu da bir taktik. Bilginiz olsun. Hile yapacağız abi. Yapacak bir şey yok. O kupayı yani bak şöyle söyleyeyim. Bir dakika. Dengeli, aa, dengeli değil mi? Tamam. Defansif dengeli, yüksek basınç. Tamam. Yenileceksen böyle yenileyim abi. İstediğim taktikle oynamak istiyorum ben. üç bir bitti ilk maç. Uzaklaştır baba. Allah Allah. Adam almış topu geziyor bak. Allah'ım yarabbim ya. Vargas. Haydi baba. Haydi baba. Bir tane hile yaptık hadi. Haydi kardeşim. İlk atak Manchester'dan da, ikinci atak da onlardan. İkinci hamle. Uyanığı görüyor musun? Kalecinin elinden sekecek, hemen yapıştıracak orada. Uzaktan denedi. Direğe çarptı ha. Vallahi telefon titredi arkadaşlar. Dakika otuz bir geliyoruz. Abi dakika otuz bir geliyoruz. Şuraya bir pas. Dokulalım abi. Bir adım daha gel. Bir adım daha gel. At şuraya pası Zerato. Yürü. Yürü. Bir adım geri gel. Şuraya havadan pas. Gel geri. Dön şöyle. Vur oradan. Hadi be. Hadi be. Abi adamlar çok iyi kapanıyor ya. Gerçekten. Kaydık abi, kaydık ya. Kaydık kardeşim ya. Evet, gelişine gol geldi bir saniye. Şöyle vur. İşte bu be. Defans oyuncusu. Defans oyuncusuyla atıyoruz abi. bir bir. Lan az öncekinde atsaydık iki birdi, ne güzel ya. Kayın baba kayın. Kayın, vurdurmayın şuna. Vur abi gitsin. Gol atan, gol atan adam ha. O iki bir için geliyoruz. Ulan kaç kişi kaydı öyle ya. Zerato. Haydi kardeşim, ne varsa sende var. Sokul abi. Sokul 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 sokul. Bir adım daha git. Geri gel. Evet. Kaptıracak mıyız? Bir saniye. Böyle yavaştan sokuluyorum çaktırmadan. Eyvah. Şuradan şöyle vursam girer mi? İşte bu be. Zerato. Zerato bu golden sonra seksen gen olur abi. Çok iyi sürdük topu. Çok iyi sürdük topu. iki bir öndeyiz. Bu sefer işler değişti. Az önce iki bir Manchester City öndeydi. Şimdi iki bir biz öndeyiz arkadaşlar. Bak ne dedim? Yenilirsem bu taktikle yenileyim. Sıkıntı yok ama yanlış taktikle çıkmışız abi. Anlatabiliyor muyum? Defansif ve yüksek basınç değil. Dengeli ve yüksek basınç olacak. Çok iyi. Evet. Evet. Mükemmel kaydık be. Mükemmel kaydık be. Vur abi. Korner morner. Nereye gidiyorsa. Nasıl olsa bu oyunda korner yok.
Haydi abi sıkın dişinizi kardeşim. Eyvah, dakika seksen dört. Çok pis geliyorlar şu an. Karşı karşıya yapma be. Yapma be. Penaltılar mı? Haydi son dakika bir tane. Of. Abi enerjimiz, bir tane enerjimiz, iki tane enerji bize hediye geldiydi. Bas kardeşim. Bas kardeşim. Takıma bas. Her şeyi yaptık abi kazanmak için. doksan artı üç. Abi şu bizim adam mı? Aynen bizim adammış. Buraya havadan. Buraya yerden. Zerato aynı taktik. Sokul kardeşim. Bir adım daha git. Geri gel. Aynen. Aynen. Kaçıyor gibi. Aynen. Aynen. Bir adım geri gel. Şuradan. O fırsatı vermemeye çalışıyorlar şu an. Şuradan şöyle vur. Hadi be. Tekrarla. Tekrarla abi. Yapacak bir şey yok. Tekrarla. Abi kime pas atacağız? Adamlar nasıl kapanıyor görüyor musunuz ya? Şöyle gel bakayım. Bir nabız yoklayalım defansın nabzını. Tamam geri gel baba. Bir adım şöyle. Abi nereye vuracağız ya? Bir adım şöyle gel bakayım, kaptıracak mıyız? Vur şuradan. İşte bu. At Alfaro. üç iki oldu. Abi kazanırsak güzel olacak. Süper Kupa finali. Avrupa Süper Kupa finali üç iki öndeyiz. Bakalım yüz on ikinci dakika. Oo. Adamların enerjisi full. dört iki için geliyoruz arkadaşlar. Enerji bastık abi, ne yapalım? Şampiyon olduğumuzda hediye, hediye gelmişti o enerji bize, biliyorsunuz. Buradan şöyle. Eyvah. Havadan. Hadi. Ulan be. Ulan be. Umarım bunu aramayız. Pozisyonu kaçırdığımızda pişman olmayız derken Süper Kupa finalinde kazanıyoruz arkadaşlar. Güzel. Avrupa Süper Kupası'nı kazandın diyor. Ne verdin şimdi bize? yirmi bucks. Güzel. üç milyon aldı falan filan. Oo, on altı milyon paramız oldu arkadaşlar. Sıradaki maç Fenerbahçe ileymiş. E, lig maçı değil mi o? Aynen lig maçı. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Ben ne dedim? Bu taktikle oynarsam, yenilirsem kabul. Ama az önce yanlış taktikle çıktık arkadaşlar. Dengeli ve yüksek basınç yerine defansif ve yüksek basınçla çıktığım için e, maçı kaybettim. Ama gir çık yaptık, kazandık. İstediğim taktikle çıktığım zaman adam gibi maçımızı oynadık, kazandık. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Sadece maçı atlayla bir tane lig yapacağım. Bakalım şampiyon olabilecek miyiz arkadaşlar? Hiç maç oynamayacağım. Sadece maç atla diyeceğim. Bakalım şampiyon olabilecek miyiz? Fenerbahçe'yi bir sıfır tokatlıyoruz. Güzel. Ligin ilk maçı en zor karşılaşmalardan biriydi belki ama ardından Trabzon. Abi bu da nasıl bir lig ya? Maçı atla baba. Deplasmanda o üç sıfır. Trabzon'u elek gibi eledik. üç bir. Sadece maç atlayla bakalım şampiyon olabilecek miyiz arkadaşlar? Yani buna kupa karşılaşmaları da dahil. Tabii Şampiyonlar Ligi dahil olsun mu? Olsun lan. Ama Şampiyonlar Ligi'ni hiç almadık. üçte üç. Güzel. Şampiyonlar Ligi'ni oynayalım mı? Onları da mı atlasam, ne yapsam? Aa, Zerato sakatlanmış. yetmiş dokuz olmuş lan adam.
Zerato yetmiş dokuz olmuş arkadaşlar. Topal'le oynayacak onun yerine bir müddet. Yani bir ay kadar. Zerato o golden sonra bence de seksen dedim ya. seksen olması lazımdı. Atladık abi iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır, beş sıfır. Alanya'yı da yeniyoruz. dörtte dört yaptık. Sadece maç atlayla arkadaşlar Gaziantep'le. Bakalım ligde şampiyon olabilecek miyiz? dört sıfır, beş sıfır, beş tane de Antep'e takıyoruz. Güzel. Sonraki maçımız. Bu ne oğlum, herkes sakatlanıyor. Bir de en iyi oyuncular sakatlanıyor. Anlamadım ha. Bunu koyalım. Başka var mı? Yok. Aynen onu koyalım. Oo, Beşiktaş'la oynayacağız. Sakat. Atla abi maçı. Deplasmandayız. Güzel. iki sıfır, üç sıfır. Güzel. beşte beş mi? altıda altı mı? Ne oldu ha? altıda altı arkadaşlar. Valla oynamasak demek daha iyi. Denizli Spor. Oo, Denizli. Seni buralarda görecek miydik? Bak. bir sıfır. Heh. Lan en basit yeneceğimiz adamı gittik bir sıfır yendik kendi evimizde. Olsun. yedide yedi. Zerato döndü. Ulusal Kupa diyor. Hatay'la tabii ki de atlayacağız arkadaşlar. Hiç önemli değil. Bunu kaybetsek de olur. Önemli değil arkadaşlar. Bu dört sıfır Hatay'ı deplasmanda yeniyoruz. Güzel. Ee, yedide yedi. Antalya Spor'la oynayacağız. Takım berbat yorulmuş. Atla diyelim. Deplasmandayız. Antalya sakat bu arada. bir sıfır. Güzel. Vallahi o yorgun kadroyla iyi bile yendik. Karagümrük. Karagümrük'le oynayacağız. Adamlar iyileşti bu arada. Hadi. Hadi. bir sıfır be. Dakika seksen dokuzda Joseph Wagner arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? ellilik adam. Şimdi kadroya bakalım. dokuzda dokuz yaptık bu arada. Ee, Zerato iyileşmiş. Ya şu Joseph Wagner'i o kadar oynattık. elli üç anca oldu ya. Bir dakika abi. Oyundan çık demedik. Bir saniye. Zerato'yu koyacağız abi. Zerato oynasın. Bak Etemi de yetmiş olmuş ha. Etemi elli, altmış dokuzdu. Bak şu adamlar yetmiş altı idi, yetmiş yedi olmuş herhalde. Carrasco, Vargas, Kafi. Yanlış hatırlamıyorsam. Kaleci seksen üç müydü? Hincapié seksen üç olmuş. Zerato'ya bak be. Zerato'nun değeri ne olmuş arkadaşlar? Hemen bakalım şöyle kısaca. otuz dört milyon. Oo, Santiago Jimenez yirmi sekiz milyon. otuz milyon. Oo, kalecinin değeri yirmi üç milyon arkadaşlar. Hincapié otuz milyon. Zerato otuz dört milyon. Bu adama seksen doksan milyon para verirler, ben size söyleyeyim. Maçı atla diyoruz. Konya deplasmanındayız. Bakalım yenebilecek miyiz? bir bir. iki bir. iki bir kazanıyoruz abi ya. onda on mu lan? Vallahi onda on. Abi maçı atla yapsak daha iyiymiş. Hiç kendimizi yormaya gerek yok. Altın Ordu. Son dakikalarda yemeyelim. Güzel. bir sıfır. Full maçı atlayla on birde on bir. Ulusal Kupa Giresun diyor. Heh.
Yani ulusal kupa hiç önemli değil de yağmurlu hava arkadaşlar. Görüyorsunuz son güncellemeyle gelen Giresun'la sıfır sıfır berabere kaldık. Oo, Şampiyonlar Ligi çekiliyor arkadaşlar. Vallahi var ya. O D grubundayız. Dop dolu bir bölüm oldu. Şampiyonlar Ligi. Vallahi Şampiyonlar Ligi arkadaşlar. Tottenham. Tottenham'la daha önce oynamıştık. Yenmiştik arkadaşlar. Hatırlarsanız. Lyon güzel. Çok güzel. Haydi bir basit rakip daha. Slavia Prag. Ulan var ya. Bunların hepsini daha önce tokatladık arkadaşlar. Çok güzel bir gruba düştük ya. Bak. <clears throat> Barcelona var burada. Arsenal. Bayer Leverkusen, Dinamo Zagreb, Manchester City, Bayern Münih, Atletico Madrid, Dortmund, Shakhtar Donetsk, Paris Saint-Germain, Milan, Chelsea, Real Sociedad, Inter, Ajax, Real Madrid, Juventus, Benfica. O kadar rakip varken bize Tottenham, Olympique Lyon ve Slavia Prag denk geldi arkadaşlar. D grubundayız ve ilk maçımız Slavia Prag'la da takım bitik. Takım bitik arkadaşlar. Ne yapacağız? Oğlum bu ne lan, takımın hali ne böyle? Böyle oynarsak var ya adam bizi haşat eder diye düşünüyorum arkadaşlar. Valla sadece bunu, bunları atlasam mı diyeceğim de. Şimdi atlamayacağım ya. Atlayayım mı lan? Yok, atlamayacağım arkadaşlar. Bunu sonraki bölümlerde artık e, sizlere yayınlamayı düşünüyorum. Uzun video istiyorsunuz biliyorum arkadaşlar, farkındayım ama daha kısa ve daha sık video atma düşüncesindeyim. Hangisini yapalım? Biraz daha kısa ve her gün videomu, yarım saatlik video, iki üç günde bir videom arkadaşlar. Bunu da yorumlara yazın, ben de ona göre hareket edeyim. E, Slavia Prag'la Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağız. Şampiyonlar Ligi'nde ilk defa oynuyoruz. E, Şampiyonlar Ligi'nde alırsak artık e, İstanbulspor'la almadığımız bir kupa kalmayacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, ve Süper Lig'i tamamen maç atlayla bitireceğim. Bakalım maç atlayla şampiyon olabilecek miyiz? Olursak eğer e, bir dahaki Şampiyonlar Ligi'ni de tamamen e, maç atlayla e, yapabilirim. Bilginiz olsun. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayalım. Hoşçakalın.